Bu bir ahlaksızlık, bu bir siyasi etiğe uygun değil. Bu ıı, doğru bir şey değil. Nasıl diyorlarsa bunu ilk yapan da Milliyetçi Hareket Partisi oldu. Meclis açılır açılmaz bir milletvekilimiz Hayati Arkas Milliyetçi Hareket Partisi'ne transfer oldu. Yani geriye baktığınızda bu söylenilen, e, bu ayıplanan, bu ıı, doğru bulunmayan şeyleri ilk yapan kendileri oldu. Ondan sonra iki tane milletvekilimiz de Adalet ve Kalkınma Partisi'ne transfer oldu. Ben milletvekillerinin transferi konusunda sıcak bakmıyorum. Ben de bakmıyorum. Doğru değil. E, netice itibariyle o partinin oylarıyla seçilmiş bir milletvekilinin eee o partiden sonra ben aydım bu işten caydım deyip e, çok zor bir iştir o. Milletvekili açısından da zor bir iştir o. Ama siz demokrasinin eee kanallarını tıkamaya kalkarsanız oradan bir çıkış yolu bulunuyor. Bunun yerine ben hem Bahçeli'den hem Erdoğan'dan şunu bekliyorum. Eee seçime girmeye hak kazanmış. Anayasal eee hakları kendilerine verilmiş olan partiler seçime girebilmeli. Onun önünde engel varsa engeller kaldırılmalı şeklinde bir beyanatı doğru olabilirdi. On, bunlara hiç gerek duyulmazdı ondan sonra. Ha, bu yapılırsa böyle bir karar çıkarsa ben de size aynı kanaatteyim. Adalet ve Kalkınma Partisi buna çok sıcak bakmadığı konusunda izlenimlerim var. Ama Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda ısrar ederse dayanamayabilirler. Af konusunda olduğu gibi yarın gündeme gelebilir. Ama biliniz ki hiçbir ım, engel böyle e, demokrasinin önünü tıkamaya yetmeyecektir. Bu partiler hak kazandılarsa hukuken mutlaka ve mutlaka seçime girmenin bir türlü yolu bulunur. Bunun buradan bahsetmek istemiyorum. Kendileri bunlara göre önlem de almak isteyebilirler. Ama bunun milletvekili Geçici olarak milletvekili transferi dışında da yolları var. Bu partiler seçime girerler. Öyle veya böyle girerler. Ama ne yaparlar biliyor musunuz? Seçmen nezdinde bu seçimi İstanbul seçimine çevirirler. 13.000 yetmedi. Parti Partili bizler. siyasetçiler de aslında böyle düşünüyor sanıyorum. 13.000 yetmedi bizde. Alın 800.000. Ben mecliste basın toplantısı yaptım. %40'a indirmeyi düşünüyoruz demişler. 40'a indirsinler bu millet 35 verir. Karar verdiyse hiç sınır önemlidir 30'a indirsinler 25 alırlar.